Herkese merhaba. Tarihin öyle anları vardır ki bir ulusun kaderi gerçekten pamuk ipliğine bağlıdır. İşte bugün o anlardan birine, tam da o kırılma noktasına gidiyoruz. Bir yanda işgal altındaki bir başkent, teslim olmuş bir hükümet. Diğer yandaysa Anadolu'dan yükselen o sarsılmaz irade. Hazırsanız hemen başlayalım. Bakın, şu söz aslında her şeyi anlatıyor. Düşünebiliyor musunuz? Osmanlı'nın başkenti İstanbul'dasınız ve bir İngiliz generali ülkenin savaş bakanına, yani Harbiye nazırına doğrudan emir veriyor. Durumun vahametini anlatmak için bundan daha çarpıcı bir örnek olabilir mi? Hükümet resmen kendi ipini başkasının eline vermişti. Peki bir düşünün. Bir hükümet yabancı bir güçten emir almaya başladıysa o ülkeyi aslında kim yönetiyordur? İşte bu soru o günlerin bütün hikayesini özetliyor. Karşımızda iki kutup var. Bir yanda işgale boyun eğenler, yani teslimiyet, diğer yanda ise hayır diyenler, yani onur mücadelesi. İşte bu teslimiyetin kalbine, o onursuz hükümet meselesine bir bakalım. Problem neydi? İstanbul'da korkudan adeta felç olmuş, bütün itibarını, bütün onurunu yitirmiş bir kabine vardı. Ve bu durum, inanın bana, sadece siyasi bir zayıflık değildi, çok daha fazlasıydı. Resmen ulusal bir çöküşün sinyallerini veriyordu. Durum o kadar acı ki, İstanbul'daki kabine, ülkenin işlerine yapılan bu açık müdahaleyi protesto etmekten bile aciz. Hani bir nota vermek, bir kınama yayınlamak, yok, onu bile yapamıyorlar. Neden? Çünkü korkuyorlar. Onur, haysiyet, bunların hepsi korkunun gölgesinde kalmış. Ve işte o meşhur söz, haykırmaya cesaret edemiyorlar çünkü korkuyorlar. Ama ne oldu? Nitekim korktukları başlarına geldi. Bu cümle adeta bir kehanet gibi değil mi? Çünkü tarih bize neyi gösterir? Korkunun ecele faydası yoktur. Bu korkak tavır o kaçınılmaz sonu sadece daha da yaklaştırdı. Ve evet, çok geçmeden en büyük korkularıyla yüzleştiler. Peki, İstanbul'da durum buyken, yani herkes aman başımıza bir iş gelmesin modundayken, Anadolu'dan nasıl bir ses yükseliyordu? İşte şimdi o sese kulak vereceğiz. Merhamet dilenmek bir prensip değildir diyen o sese. Milli mücadelenin ruhunu tek bir cümlede özetlemek gerekirse işte o cümle bu. Ne diyor? Adalet ve merhamet dilenmekle millet işleri, devlet işleri görülemez. Yani bağımsızlık birinden istenecek, rica edilecek bir şey değildir. O kazanılır, savaşarak, mücadele ederek alınır. Yalvarmakla devlet yönetilmez. Ve bu sadece o gün için söylenmiş bir söz değil. Bakın ne diyor. Türk milleti, Türkiye'nin gelecekteki çocukları bunu bir an hatırdan çıkarmamalıdırlar. Yani bu hepimiz için bir ders. Gelecek nesillere bir vasiyet gibi. Bağımsızlık bir karakterdir ve bu karakter başkasının merhametine sığınarak değil, kendi gücüne inanarak inşa edilir.
Tamam, yalvarmak, merhamet dilenmek yanlış yoldu. Bunu anladık. Peki doğru yol neydi? İşte o noktada devreye çok net, çok cesur bir plan giriyor. Ulusal Birlik Planı. Amaç oturup beklemek değil, milli iradeyi alıp tam da düşmanın merkezine, İstanbul'a taşımaktı.
Plan aslında çok basitti. 3 adımlıydı. Anadolu'dan seçilip İstanbul'a giden vekillere denildi ki, bakın birincisi orada tek bir yumruk gibi olacaksınız. Güçlü bir grup kuracaksınız. İkincisi, grubunuzun adı net olacak. Müdafaa-i Hukuk Grubu. Davanız belli olsun. Üçüncüsü ve en önemlisi, bütün adımlarınızı tek bir şeye dayandıracaksınız. Misak-ı Milli, yani tam bağımsızlık. Bundan zerre taviz yok.
Plan netti, sözler verilmişti. Ama İstanbul'a gidildiğinde ne oldu? Tam bir hayal kırıklığı. Verilen sözler unutuldu. Anadolu'da yakılan o bağımsızlık ateşi sanki İstanbul'un o sisli puslu havasında gücünü yitirmiş gibiydi. Şimdi şu karşılaştırmaya bir bakın. Plan neydi? Müdafaa-i Hukuk Grubu. Yani hakları savunma grubu. Ne kadar net, ne kadar iddialı bir isim değil mi? Peki kurulan ne? Fellahı Vatan Grubu. Yani vatanın selameti grubu. Bakın aradaki fark çok önemli. Biri haklarımı savunurum diyor, diğeri aman vatan bir şekilde kurtulsun gibi daha yuvarlak, daha uzlaşmacı bir mesaj veriyor. Daha isimde bile geri adım atılmış.
İnsan sormadan edemiyor değil mi? Yani bu kadar kritik bir anda, bütün milletin gözü sizin üzerinizdeyken neden böyle bir plandan vazgeçersiniz? Neden bu kadar kolay pes ettiniz? İşte bu sorunun cevabı maalesef çok acı ve bir o kadar da basitti.
Cevap buydu. Çünkü efendiler inançsızlardı, korkaktılar, bilgisizdiler. Bu teşhis çok ağır ama bir o kadar da yerinde. Neden inançsızlardı? Çünkü milletin gücüne inanmıyorlardı. Neden korkaktılar? Çünkü başlarına geleceklerden çekiniyorlardı. Peki neden bilgisizdiler? Çünkü kurtuluşun yolunun padişahın ya da işgalcinin gözüne girmekten değil, doğrudan millete güvenmekten geçtiğini bir türlü anlayamamışlardı.
Peki bu hatanın bir bedeli oldu mu? Hem de nasıl? İşte şimdi o korkaklığın bedelinin ne kadar ağır olduğuna bakacağız. Çünkü siz ne zaman zayıflık gösterirseniz karşı tarafın cesareti o kadar artar. Bu hiç şaşmaz bir kuraldır. Şu zaman çizelgesine dikkatle bakalım. Bakın her şey ne kadar hızlı gelişiyor. Ocak'ta meclis açılıyor. Hemen ardından vekiller o güçlü birliği kuramıyorlar ve sonuç? Şubat'ta, yani sadece bir ay sonra İngilizler bu zayıflığı görüp hemen ultimatomu masaya koyuyor. Yani o korkaklık bir ay içinde kapıya dayanan bu ultimatomu resmen davet etmiş oldu.
Peki ne istiyordu İngilizler bu ultimatomda? Savaş Bakanı istifa etsin, Genelkurmay Başkanı istifa etsin. Düşünebiliyor musunuz, artık iş tavsiyeyi falan geçmiş. Yabancı bir güç sizin hükümetinize şu bakana al, bu komutanı görevden at diye emir veriyor. Bu bir devletin egemenliğinin bittiği andır. İşte o zafiyetin bedeli bu onur kırıcı tablo oldu.
Peki hükümet ne yaptı? Tahmin ettiğiniz gibi kötünün iyisi budur diyerek bu taleplere boyun eğdi. Aman daha kötü şeyler olmasın bahanesiyle kendi bakanlarını, komutanlarını yabancı bir gücün emriyle feda etti.
Ve böylece Anadolu'nun haklılığı bir kez daha ortaya çıktı. Boyun eğmek hiçbir zaman çözüm değildir. Sadece bir sonraki daha büyük felakete davetiye çıkarmaktır. Ama hikaye burada bitmiyor. Tam İstanbul teslimiyetin karanlığına gömülürken Anadolu'da çoktan başka bir plan işlemeye başlamıştı. Çünkü oradaki liderler İstanbul'un bu hale geleceğini zaten biliyorlardı. Onların bir B planı vardı. Şu söze bakın, bu müthiş bir öngörü gerçekten. Mebuslar Meclisi'nin İstanbul'da bir saldırıya uğrayacağına kesinlikle inanıyordum diyor. Yani İstanbul'a vekilleri gönderirken bile oradan bir şey çıkmayacağını, en kötü senaryonun gerçekleşeceğini aslında biliyorlardı. Çünkü işgal altındaki bir şehirde özgür bir meclis olamazdı. Bu kadar basitti. Peki neydi o B planı? Çok netti. Milletin gerçek temsilcilerini Ankara'da toplamak. İşte milli mücadelenin farkı buydu. Bir kapı kapanırsa başka bir kapı açılırdı. İstanbul Meclisi mi dağıtıldı? Hiç sorun değil. O zaman milletin gerçek meclisi Anadolu'nun kalbinde, Ankara'da kurulur. Milletin iradesi asla sahipsiz bırakılmazdı. Ve böylece geldik o büyük soruya. İstanbul korkuyla, teslimiyetle felç olmuşken Anadolu'nun ortasında filizlenen Ankara bir ulusun kaderini yeniden yazabilir miydi? Bir yanda batan bir geminin kaptan köşesi, diğer yandaysa yepyeni bir umudun merkezi. Ankara, İstanbul'un yapamadığını başarabilecek miydi? İşte bu soru Kurtuluş Savaşı'nın en can alıcı bölümünün de başlangıcı oldu.